Bugün burçların aşk hayatındaki uyumunu keşfedeceğiz. Hangi burçlar birbirini tamamlar, hangileri zorluk yaşar? Hadi başlayalım. Koç, cesur ve lider ruhlu bir burç. En iyi uyumu ateş burçları olan Aslan ve Yay ile yakalar. Ancak sabırsız yapısı nedeniyle Yengeç ve Terazi gibi duygusal burçlarla zorluk yaşayabilir. Boğa. Boğa, güven arayan bir burçtur. Sabırlı ve sadık olduğu için en iyi uyumu Boğa ve Oğlak gibi toprak burçlarıyla bulur. Hava burçları, özellikle ikizler, onun sabrını zorlayabilir. İkizler, meraklı ve iletişimci bir burç. En iyi uyumu Kova ve Terazi gibi hava burçlarıyla yakalar. Ancak Boğa gibi sabırlı ve duygusal burçlarla çatışabilir. Yengeç. Yengeç, duygusal ve koruyucu bir burç. En iyi uyumu Boğa ve Oğlak'la yakalar. Ancak İkizler ve Koç gibi bağımsız burçlarla zorlanabilir. Aslan. Aslan dikkat çekmeyi seven ateş burcudur. En iyi uyumu Koç ve Yay ile yakalar. Ancak Başak gibi daha sakin burçlarla ilişkileri zor olabilir. Başak. Başak pratik ve güven arayan bir burç. Boğa ve Oğlak gibi toprak burçlarıyla uyumludur. Ancak Aslan gibi egolu burçlarla zorluk yaşayabilir. Abone olup beğenmeyi unutma.